Hıdırellez ismini Hızır Aleyhisselam'la İlyas Peygamber'in kavuşmasından alır. Bu bir senenin nasıl geçeceği bugün de belirlendiğine inanılır. Bolluk bereket içinde geçmesi için dualar edilir. Gül ağaçlarının dibine kağıtlara yazılarak dileklerin gömüldüğü ve gül ağacının titreşiminin yüksek olduğu için kabul olacağına inanılır. Gerçekten görseli de güzel. Biz de bugün bu gül ağaçlarımızın dibine dileklerimizi yazıp gömeceğiz. Sizlerin de imkanınız varsa gül ağaçlarının dibine dileklerinizi yazıp gömmesini tavsiye ederiz. Dileklerinizin kabul olmasını diliyorum. Bir senenin bolluk bereket içinde geçmesini diliyorum. Bu sene zaten doğada bir kıpırdanma var. Gerçekten çok bolluk ve bereket var. Bütün bitkilerde inşallah gelecek sene de böyle güzel, bol bereket içinde geçer. Orta Asya ve Azerbaycan ülkelerinde bugün bayram havasında kutlanır. Bizim ülkemizde de kutlamalar yapılır. Eskiden beri bu gelenekler sürdürülüyor. Anadolu'da daha çok yaygın olarak yapılıyor. Şehirlerde biraz daha unutulmuş. Çocukken biz yumurta boyardık, çörekler yapılırdı ve ilk kurban kesilir ve bereket içinde geçmesi için toplu olarak yemekler yenilir. Bunlar bizim geleneklerimizdir. Bunların yaşaması, yaşatılması için bugünün mutlaka hatırlanması ve kutlanması gerekir. Bir senenizin bolluk, bereket, verimlilik içinde geçmesini temenni ediyorum.